Evet arkadaşlar, bunlar evdeki annesinin babasının bakmadığı sultanlarımız. Bir tane de yavru burada. Bu mama istiyor. Bu beni gördü mü mama istiyor. Bu büyüdü, bu yem yiyor. Tüylendi de. Tamam bebeğim, vereceğim mama. Bekle, vereceğim. Şırıngayı bekleyin birazcık içerisinde. Dolsun tamamen havası. Çünkü çekmeye devam ediyor hala mamayı. Gel. Gitme, gel gel, gitme. Dur. Çekeyim bir tane daha. Tamam bebeğim, vereceğim. Çok yuttun aşkım, çok yuttun, çok yuttun. Bekle, bir tane daha dolduracağım. Bekle, sıktım bu arada. Bekle, bekle. Bekle, yiyecek ya. Şeyin ucunu yiyecek. <laughs> Gel gel böyle gel böyle gel böyle vereyim gel. Gel böyle. Tamam vereceğim. Tamam vereceğim gel. Yut yut. Aferin. Aferin sana. Tamam bırak bırak bırak. Dön böyle dön böyle dön böyle. Tamam tamam tamam. Bakın kursağı doldu. Ama daha istiyor. Bakın bunun kursağı boş. Yani çok az var. Minnacık bir şey var. Al bakalım. Al aşkım. Al. Al hadi. Al hadi. Al çıkma çıkma çıkma. Gel. Gel. Gel hadi. Gel aşkım. Kafes arasından yiyordun. Şimdi niye böyle huysuzluk yapıyorsun? Hadi al bakalım. Hadi al. Al hadi annem. Al. Al annem. Al hadi. Zorlarlar. Bazıları zorlayabilir. Çünkü bilmiyorlar bazıları aslında. Bu biliyor da. Hani siz bakın yutuyor zaten. Hemen ağzına verdiniz ucunu yutuyor. Kendisi yutuyor şırıngayı. Sizin itmenize hiç gerek kalmıyor. Gel. Dön hadi. Dön. Gel bakalım. Gel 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 gel. Aç ağzını. Aç ağzını. Aç ağzını. Aç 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 aç. Ne anne? Ne kuzu? Ne bebeği? Gel. Gel. Tamam. Seni de götüreceğim oraya. Gel. Seni de götüreceğim. Gel. Aç ağzını. Aç ağzını. Aferin. Aferin sana. Aferin. Evet. Bu da doydu arkadaşlar. Doldu bakın.
Evet arkadaşlar, bu en büyüğümüz. Bu biraz yem yemesini biliyor. Ama çok değil. Bakın fazla yok. Yardımcı olsun diye yine buna bir şırınga vereceğim buna. Çünkü tüylerinin hemen çıkmasını istiyorum. Tüylerinin normalde bakın hemen yutuyor. Bakın hemen yutuyor. Bu daha bilinçli diğerlerine göre. Hı. Tamam bebeğim, tamam tamam. Al. Al. Gel. Gel. Al. Al hadi. Al hadi al. Al hadi.